Andromeda güncellemesini duyanlar var, duymayanlar var. Duymayanlardan bir kısmı reklamlarım neden kötü gidiyor bir türlü anlayamıyorum. Duyanların bir kısmı da reklamlarımın kötü gitmesi Andromeda güncellemesinden kaynaklı gibi bazı sorunlardan muzdaripler. Bunu DM kutumda sıklıkla görüyorum. Andromeda güncellemesinin tam olarak ne olduğunu henüz kimse anlayabilmiş değil. Hızlı bir şekilde bu konuya bir açıklık getirmiş olalım. Andromeda güncellemesi ne? Tam olarak ne yaptılar ve reklam verenler olarak bizi neler bekliyor? Bu beklentiler üzerinden de bizim neler yapmamız lazım? Tam anlamıyla kısacık bir videoda bunların detaylarına inmeye çalışacağım. Şimdi bilmeyenler için birçok kişi Andromeda güncellemesinin Eylül ayında başladığını ve reklam performanslarının kötü gitmesinin sebebinin bu olduğunu zannediyor. Ancak reklamlarınızın kötü gitmesinin herhangi bir şekilde Andromeda güncellemesiyle alakası yok. Çünkü Andromeda güncellemesi Temmuz ayında gayet sessiz bir şekilde yayına alındı. Yani aslında günümüzdeki kötü performansların şu an herhangi bir yapılan güncellemeyle bir bağlantısı yok. Ancak önden şunu söyleyip içinizi biraz rahatlatmak isterim. Ağustos ayı her zaman gerçekten yavaş geçen aylardan bir tanesidir ve buna alışmanız lazım. Temmuz ortasından itibaren özellikle Ağustos başı, Ağustos ortası ve Ağustos'un devam eden günlerinde insanlar harcamalarını tabii ki de son dakika ansızın çıkan tatil planlarına ayırmayı tercih ediyorlar. Doğal olarak da tabii ki de size ayıracak bir bütçeleri kalmamış oluyor. Aslına baktığınız zaman düşüşün en temel sebeplerinden bir tanesi bu. Yani reklamlarınızın ya da algoritmanın kötü gittiği falan yok. Tamamen kitlesel etkilerden bahsediyoruz. Eylül ayında da kitlelerin bir kısmı tabii ki de okula dönüş dönemiyle birlikte belki tatil beldelerinden kendi şehirlerine geçip yapılacak bir ton işin içerisinde bütçelerini ve harcamalarını farklı alanlara kaydırmaya öncelik verdikleri için de performanslarınız kötü gidiyor olabilir. Ya da herhangi bir şekilde bu kitlelerin hareketiyle eşleşebilecek şekilde ve onların ihtiyacı olan bir şey satıyorsanız da işleriniz çok daha açılmış da olabilir. Yani herhangi bir şekilde Ağustos'tan Eylül'e kadar geçen dönemde bu düşüşlerin Andromeda güncellemesiyle alakalı bir durum değil. Ancak ekstra olarak bir dipnot düşmüş olayım. Bu Ağustos benim gördüğüm en kötü Ağustoslardan bir tanesiydi, yalan yok. Şimdi gelelim Andromeda güncellemesi ne? Az sonra bilgisayarım üzerinden devam ediyor olacağız bu arada. Net bir şekilde görselleştirilmiş bir şekilde de anlatıyor olacağım. Ancak Andromeda güncellemesi aslına baktığınız zaman insan müdahalesini mümkün olduğunca azaltmaya devam ediyor. Hedefleri basit, herkesin basit bir şekilde gerçekten reklam paneli kurup reklam vermeye başlayıp sonuç almaya başlamalarını bekliyorlar. Yani en özüne baktığımız zaman media buyer dediğimiz, medya satın almacı diyebileceğimiz, yani sadece şu reklam paneli açtım kapattım döneminin Biraz sonuna gelmeye başlıyoruz gibi de düşünebilirsiniz. Bilenler bilir zaten bunu yaklaşık 1,5-2 seneden beri ilerleyen süreçte hatta herhangi bir şekilde reklam paneli yönetimine dahi ihtiyaç duymayacağımız günler geleceğini önceden uyarıyordum. Ancak hala reklam panelinden mucizevi sonuçlar bekleyen kitleler var. Reklam panelinde neler değişti bu süreçte? Birçok kişi bunun gerçekten çok kötü etkileri olabileceğini düşünüyor ama aksine Andromeda güncellemesi aslında bu kullanılan yapay zekanın ve makine öğrenmesinin bir sonraki adımıydı. Hatta zamanında Instagram hesabımda da paylaşmıştım. Meta ile yaptığım bir tane görüşmede içeriden ufak çaplı bir sır kaçırma gibi ağızlarından aldığım birkaç cümleyle anladığım kadarıyla yakın bir zamanda hedef kitle seçimlerini bile kaldırmayı planlıyoruz gibi bir şey söylemişlerdi. Peki bunun sebebi ne? Zaten başından beri kreatif hedef kitlemizi oluşturuyor. Yani siz hedef kitlesinin içerisinde bir seçim yaptığınız zaman orada oluşan 2 milyon kişinin 2 milyonuna da siz reklam göstermiyorsunuz. Sadece kreatifinizin etkileyebileceğini tahmin ettiği kadarıyla o kreatifin etkisiyle belli hedef kitlelerle reklamlarınız eşleştiriliyordu. Reklamınızın etkisi o kitleyi hızlı bir şekilde aksiyon almaya ikna edebilecek kadar güçlüyse satışlarınız artıyor. Ve az önceki konuya geri dönüş yapacak olursak Andromeda güncellemesi reklam paneli ihtiyacını ortadan kaldıracak olan güncellemelerin henüz biraz başında diyebiliriz. Ancak bu içinizi rahatlatmasın. Neden? Evet, geçmişte reklam panelinde yaptığımız bazı hacklemelerle çok güzel sonuçlar alabiliyorduk. Ancak Andromeda güncellemesiyle birlikte böyle bir durum neredeyse kalmadı diyebilirim. Kreatif tarafına kafa yoran ve bu konuda kendini geliştirenler için muhteşem ötesi bir haber. Ancak reklam paneli tarafında tıkalı kalmış kişiler içinse üzücü bir haber olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim neler güncellendiğini. Andromeda dediğim gibi sizi korkutmasın eğer ki reklam paneli yönetiminden mucizeler beklemiyorsanız. Şimdi Andromeda nedir ve neden önemli? Dediğim gibi Temmuz 2025'te Meta'nın sessizce yayınladığı Andromeda güncellemesi reklam dünyasını bana sorarsanız kökten değiştirmenin ilk adımlarını atıyor ama çoğu reklam veren bu değişikliğin farkında bile değil. Hayır, bu arada tekrardan bir hatırlatma yapmış olayım. Eylül'de falan yayınlanmadı. Ağustos, Eylül zaten genelde yavaş geçen aylar. Bu arada Eylül'de eğer ki performans düşüşü yaşadıysanız bunun sebebi Meta 4 kez reklamları hedef kitlelere eriştirme konusunda problem yaşadığını kabul etti. Belki buradan kaynaklanmış olabilir ancak yine korkulacak bir şey yok. Bugün özellikle DM kutumda aldığım sorulardan bir tanesi şuydu. Türkiye'de Instagram kısıtlandığından beri benim reklamlarım bir türlü toparlanmadı. Böyle bir şey mümkünatı yok. Gerçekten makine öğrenmesi ve yapay zeka o kadar güçlü ki 1-2 gün içerisinde çok rahat bir şekilde toparlayabiliyor. Bu güncelleme ile birlikte algoritma, yapay zeka artı makine öğrenmesi hiç olmadığı kadar güçlü bir hale geldi ve bu güncellemenin aslına baktığınız zaman 3 ana hedefi var. 1. İnsan müdahalesini minimize etmenin ilk adımları. İşin özünde artık Meta karmaşık hedef kitle ayarları ve manuel optimizasyonlardan fark ettiğiniz üzere Advantage Plus'la vesaire ile mümkün olduğunca uzaklaşıyor. Sistemi herkesin kolayca kullanabileceği şekilde sadeleştiriyor. Hatta ben hala şunu savunuyorum. Günün birinde muhtemelen hedef kitle seçimi diye bir şey kesinlikle kalmayacak. Hatta inşallah sadece bütçeyi güncellediğimiz ve kreatiflerimizi ekleyip, upload edip, yükleyip çıktığımız günler bizi bekliyor. Özellikle son bir yıldır da bu alandaki beklentilerimi sıklıkla paylaşıyorum. Yani aslına baktığınız zaman bu sadece media buying, yani medya satın almacı diyebileceğimiz sadece reklam paneli yönetimi yapanlara ihtiyacın gün geçtikçe biteceği anlamına geliyor. Şimdi şu ekranı birlikte bir incelemiş olalım. Belki makaleyi incelemişsinizdir, belki incelememişsinizdir. Büyük oranda teknik bir şekilde açıklanmış ancak bunlar ne anlama geliyor? Hemen bunların üzerine tartışmaya başlamış olalım. Şimdi sol tarafta user request diyebileceğimiz kişiler aslında kullanıcıların davranışları ve burada farklı bir şekilde hiyerarşik bir konumlandırmanın içine giriyorlar ve tabii ki de bu tamamen öğrenmeye başlıyor. İlk aşamada ne yapıyor? Ha, farklı burada kitlelerim var diyor. Farklı kitlelere sahibim diyor. Sonrasında bunları ayrıştırmaya başlıyor. Sonrasında daha da ayrıştırmaya başlıyor. Peki bu bize ne kazandırdı? Gecikme süresi minimize edildi. Kullanıcı davranışlarını yakalamaktan o kişiye ilgili reklamlar göstermeye kadar geçen süreyi o kadar dramatik şekilde azalttılar ki ben şok oldum. Bu da bu arada dönüşüm oranlarında ciddi artış yaşayacağımız anlamına geliyor. Benim deneyimimi anlatıyorum. Telefonda, hatta bunu sonrasında lütfen kendiniz de deneyin. Instagram'da bir reklamla herhangi bir şekilde etkileşime geçin. Bu sadece basit bir screenshot almak bile olabilir. Sonrasında o tarzda aynı kreatif tarzına sahip, belki aynı ürüne, belki aynı arzuyu tatmin eden farklı ürünlerin ne kadar hızlı bir şekilde karşınıza çıktığına şok olacaksınız. Bir tane reklamı sadece konseptini beğendiğim için SS aldım. Yaklaşık bir 2-3 dakika sonra o kadar benzer şeylerin bombardımanına tutulmaya başladım ki inanamazsınız. Aynısını deneyin, siz de farkı anlayacaksınız. Yani aslına baktığımız zaman nereye geliyoruz? Gecikme süresinin dramatik bir şekilde azaltılmış olması optimizasyon sürelerinin de muhteşem düzeyde kısalacağı anlamına geliyor. Ve ekstra olarak kişiselleştirmeyi derinleştiriyorlar. Artık algoritma sadece bu kişi video seviyor demek yerine, burası çok önemli, bu kişi 15 saniyelik UGC videolar seviyor. Hatta belirli demografik özelliklere, yani diyelim ki belli bir etnik kökene sahip ya da biraz daha şu tarzda giyinen, şu tarz renk tonlarına sahip olan vesaire vesaire.
Ya da şu tarzda insanları görmek istiyor ve şu saatlerde çok daha aktif gibi kullanıcılar olarak biz hakkında çok daha detaylı analiz yapıyor. Peki bu kadar güçlenmenin yanında reklamlarınız artık neden çalışmıyor? Çünkü Andromeda'dan sonra aynı kreatifi defalarca kullanmak artık işe yaramıyor. Meta'nın sistemi tamamen çeşitlilik istiyor. Yani şunu düşünelim. Buradaki örneği az sonra detaylı bir şekilde de ele alıyor olacağız. Bir kilo verme ürünü satıyorsunuz. Pazarı şöyle segmentlere ayıralım. Diyelim ki işte enerji artışı, odaklanmak ve kilo verme ana ihtiyaçlar. Şimdi buradaki hedef kitlem bu arada şurada yazdıklarımdan çok daha fazlası olabilir. Diyelim ki hedef kitlem yoğun anneler, işte menopoz dönemindeki kadınlar ve önümüzdeki sene Brezilyan trendine katılmak isteyen Gen Z. Kreatif stillerde de uzun açıklama metinleriyle birlikte işte haber formatı, öncesi sonrası, UGC'ler, videolar, UGC videolar gibi gibi bir sürü kreatif stile sahibiz. Eğer sadece bir stil kullanıyorsanız aslında pazarın büyük bir kısmını kaçırdığınız anlamına geliyor. Hatta şöyle bir örnek vermiş olayım. Geçen ay bir müşterimizde sadece bunu test ettik. Aynı mesajı sadece 4 kreatif stiliyle farklı bir şekilde uyguladığımızda erişimimiz %300'ün üzerinde artmış oldu aynı bütçeyle. Müşteri başına maliyet ise %45 civarında düştü. Yani bir kısmı farklı bir kreatif stiliyle etkileşime girerken bir kısmı farklı bir bambaşka bir kreatif stiliyle etkileşime giriyor ve çok güçlü bir şekilde eşleştirildiği için az önce hatırlayacağınız görselde onların karşısına biz diğer formatımızla çıkamıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burayı bir görselleştirelim. Bu kitlesel arzularla alakalı videomda bu süreçten bahsetmiştim. Kitlesel arzu kreatifin neden bu kadar önemli olduğunu ve pazarlamanın, hatta kitlelerin davranışlarını anlamanın sizin satışlarınızın asıl yakıtı olduğundan bahsetmiştim. İzlemediyseniz mutlaka bu videoyu izleyin. Hatta bunu biraz detayına Andromeda güncellemesiyle birlikte nasıl ilerleyeceğimize birlikte bir göz atmış olalım. Orada bahsettiğim üzere belli bir kitlemiz var. İçerisinde farklı arzulara sahip yine insan toplulukları var. Bizim işimiz ne? En geniş olan arzuyu alıp onları harekete geçirebilecek reklamlar yazmayı başardığımız zaman hem daha geniş kitlelere ulaşmış oluyoruz hem daha fazla satış yapmış oluyoruz. Bu kadar geniş bir kitlenin içerisinde. Diyelim ki buradaki arzu 2'ye odaklanıyoruz. Olayımız neydi? Kilo vermek. Buradaki arzumuz ne olabilir? Kendisiyle alakalı duygusal bir takım sorunlar. Bu kilo verme arzusunun içerisinde diyelim ki arzu 2 tamamen dönüşüm yaşamakla alakalı bir arzu. Peki bu nereden kaynaklanıyor? Aslına baktığınız zaman belki de eşi tarafından artık beğenilmediğine inanan kadınlar kendini kilolu görüyor ve kilo vermek istiyorlar. Hatta benzer bir şekilde eski sevgilisi tarafından aldatılanlar var. Aldatıldıktan sonra ayrılıyor ve bir değişim istiyor, kilo vermek istiyor. Ya da önümüzdeki sene Brezilyan trendine katılmak isteyen Gen Z kadınlar.
Yani bu arzunun en geniş kapsamı ne? Beğenilme arzusu. Diyelim ki biz eski sevgilisi tarafından aldatılanlara yönelik reklamlar yazıyoruz. Gidip de 15 saniyelik UGC çalışmaları yapıyorsak düzenli olarak koskoca Arzu 2'nin içerisinde sadece eski sevgilisi tarafından aldatılanların içerisinde 15 saniyelik UGC sevenler kadar küçük bir kitleye ulaşmış olacağız. Bir diğeri belki de statik reklamları seviyor ve altında da açıklamanın yani long form body copy'ye sahip olmasını seviyor ve bu sayede satın alım gerçekleştiriyor. Belki bir kısmı sadece before after'la bir dönüşüm görmek istiyor. Belki bir kısmı da işte jump cut'larla hızlı geçişli anlatımlı bir video görmek istiyorlar. Eğer ki biz video formatlarımızı genişletebilirsek eski sevgilisi tarafından aldatılan insanların büyük bir kısmına ulaşacağımız için hem pazardaki payımız artmış olacak, hem sonuç başına maliyetlerimiz düşmüş olacak, hem de dominant mesajı gayet rahat bir şekilde geniş bir çerçeveye yayarak karlılığımızı ve ciromuzu arttırmış olacağız. Şimdi bu Arzu 2'nin tamamına nasıl hitap edebileceğinizi vesaireyi söylemiyorum. Kitlesel arzularda tartıştık onu. Gidip mutlaka izleyin. Şimdi devam edelim. Andromeda güncellemesi hakkında sıklıkla aldığım sorulardan <laughs> bir tanesi de şu. Ya zaten algoritma her şeyi hallediyorsa tek reklam setine 50 kreatif yükleyelim mi? Kısa cevap, ne istiyorsan onu yap. Yani gerçekten artık bir reklam hesabını berbat etmek çok zor. Tek bir reklam setine elimden geldiğince fazla kreatif de yüklemeyi de test ettim. Farklı farklı reklam setleri açarak devam etmeyi de test ettim. İkisinin arasında yok denecek kadar bir fark var. O yüzden ben ne yapıyorum? Bu benim daha çok işime geldiği için az sonra bunun detaylarına da ineceğim. Tek kampanya kurgusuyla devam ediyorum. Neden? Hangi ürünü satıyorsam, hangi kategoriyi satıyorsam onun karlılığını rahat bir şekilde takip etmek istiyorum. Şimdi buradaki örnekte işte 9 Ocak'ta başladığımız müşteriyle 26 Eylül tarihinde gayet güncel. Hatta bugün 26 Eylül. Aynen bugün 26 Eylül. Tam olarak bugün aldığım screenshot üzerinden konuşuyor olalım. Tek kampanya kurgusu ne? Hemen bunun detaylarını hatırlamış olalım. Eğer birbirinden çok farklı ürünlere sahipsek, eğer farklı kategorilerde satış yapıyorsam, örneğin ceket satıyorum, pantolon satıyorum, işte tişört satıyorum. Her biri için farklı kampanya. Eğer farklı ülkelere de satış yapıyorsam onlar için de ayrı birer tane kampanya açıyorum. Yani mümkün olduğunca konsolide edip oldukça basit bir formatta ilerliyorum. Bunu da CBO kampanyasına çeviriyorum ki Algoritmaya maksimum özgürlüğü tanımış olayım. Neden? Bu kadar güçlü bir yapay zekaya karşı ben daha iyisini bilebilirim, ben daha iyi kontrol ederim gibi bir egoya düşmüyorum. Eğer siz öyle yapıyorsanız ve performans alıyorsanız bu harika. Ancak bu benim tercih ettiğim yol. Ne yaptık? CBO kullanıyorum. Reklam setleri arasında otomatik olarak dağıtmasını söylüyorum. Son 30 güne bakmış olalım birlikte. Ne olmuş son 30 gün içerisinde? 163 numaralı konseptim yeni bir kazanan konsept olarak öne çıkmış. 30.000 TL harcama yapmış. 180.000 TL ciro getirmiş. Oldukça karlı bu arada. Bu hesabın başa baş noktası 1.9 ROAS civarlarında bir şey olması lazım. Daha fazla da ölçeklemek isterim ancak şu an üretim kapasitesi el vermiyor. O yüzden ilerleyen süreçte üretim problemleri giderildiği zaman ölçeklemeye devam edeceğiz. Günlük ortalama aşağı yukarı işte 5-6 bin TL civarında bir para harcıyoruz bu reklam hesabına. Neden bu kadar fazla reklam setim var? Her bir reklam seti benim için farklı birer reklam konsepti, farklı birer fikir. Aynı kreatifi alıp farklı hedef kitleler test etmiyorum. Tamamen geniş hedefleme kullanıyorum. Geniş hedefleme ne? Yaşı kısıtlayabilirim, cinsiyeti kısıtlayabilirim, ülkeyi kısıtlayabilirim. Başka herhangi bir şekilde ilgi alanları ya da işte benzer hedef kitleler, özel hedef kitleler vesaireler kullanmıyorum. Yeniden hedefleme yapmıyorum. Neden? Çünkü kreatifim zaten hedef kitlemi oluşturduğu için yeniden hedeflemeye ihtiyacım varsa ona uygun kreatif üreterek zaten kreatifimle yeniden hedefleme yaptırabiliyorum. Eğer ki siz güçlü bir şekilde kreatiflerin nasıl üretileceğini bilmiyorsanız hedef kitle seçimleri sizin için faydalı olabilir. Ancak ben etkili kreatifler üretmeyi biliyorum. Kendim bu alanda geliştirmeye de devam ediyorum. Hala gidecek çok fazla yolum var. Ama biliyorum ki benim kreatiflerimi algoritma rahat bir şekilde doğrudan benim hedef kitlemle eşleştirebiliyor. O yüzden ben herhangi bir hedefleme yapmıyorum. Bu farklı konseptler için de farklı reklam setleri açıyorum ki diğer tuttuğum Excel tablosunun içerisinde hangi konsepte ben ne test ettiğimi hızlı bir şekilde hatırlayabileyim ve o konseptin etkilerini doğrudan reklam setim üzerinde görebileyim. Peki her bir konsepte ne yapıyorum? Bunların içerisinde 3 tane kreatif bulunuyor. Bütün konsepte sadece bir değişkene odaklanıyorum. Bu ne olabilir? Belki görsel hook'u değiştirdim. Belki sadece yazılı hook'u değiştirdim. Belki videonun akışını değiştirdim. Belki tamamen görselleri değiştirdim. Ancak sadece bir değişkene odaklanıyorum. Öbür türlü zaten bu bir test olmaktan çıkıyor. Şimdi burada da rahatlıkla görebiliriz ki 163 numaralı konsept. Evet, daha güzel sonuç getirmiş ancak beklediğim kadar harcama almamış. Algoritmaya güvendiğim için hangisine ne kadar harcama yaptırtacağına da güveniyorum. 001 numaralı konseptim en çok harcamayı almış. 003 kadar verimli olmamış. Bu tamamen harcamayla da alakalı olabilir. Burada kullandığım mesajla alakalı bir fark bile olabilir. Şimdi bu süreçte sadece benim için ne değişti onu hemen söylemiş olayım. %40, %40, %20 stratejisine geçiş yaptım. Eskiden benim yaptığım hatalardan en büyüğü sürekli yeni konseptler, daha fazla yeni kazanan mesaj bulmaya çalışıyordum. Her bir içeriğim bambaşka bir fikirdi. Sürekli daha dominant mesajlar arayışındaydım. Ancak bunu şu şekilde değiştirdim. %40 tamamen yineleme çalışıyorum. Yani aynı fikri küçük değişikliklerle tekrar tekrar üretiyorum ki karlılığımın devamı sağlanmaya devam etsin. Zaten elimde tutmuş bir konseptim var. Onu farklı şekilde üretmeye devam ediyorum. Şimdi varyasyon ne demek? Enerjimin %40'ını varyasyonlara ayırıyorum. Yani kazanan mesajı farklı açılardan, belki farklı konseptlerle, belki farklı stillerle üretmeye devam ediyorum. Yani daha da karlı, daha da güçlü hale getirebilir miyim diye bakıyorum. Her daim geliştirmeye çalışıyorum. Ve geri kalan vaktimin %20'sinde yeni mesaj arayışındayım. Yepyeni olasılıklar bulabilir miyim? Acaba daha güçlü, dominant bir mesaja ulaşabilir miyimin arayışındayım. Özetleyecek olursak bu kadar. Andromeda güncellemesinden korkmaya gerek yok. Yakın zamanda reklam paneli yönetiminin etkisinin iyice zayıfladığını göreceğiz. Ondan sonra özellikle kreatif tarafına yoğunlaşmış olan markaların ne kadar hızlı bir şekilde sıyrıldığını gözlerimizle seyrediyor olacağız. Hatta inşallah ileride, çünkü <laughs> ben reklam paneline girip reklam yüklemekten açıkçası nefret ediyorum. İnşallah sadece reklamlarımı upload ettiğim ve sadece bütçe değiştirdiğim günler geliyor olacak. Eğer ki kreatifler tarafında kendinizi henüz geliştirmeye başlamadıysanız şu an tam zamanı. Özellikle bu güncellemeyle birlikte ilerleyen süreçte bizi nelerin beklediğini gerçekten kestiremiyorum. Eğer kreatif tarafında kendinizi geliştirmek gibi bir gayeniz varsa bu kanalda tamamen öğrendiğim her şeyi sizlerle adım adım paylaşıyor oluyorum. Hemen aşağıya inip kısacık bir abone ol butonunu tıklarsanız zaten yavaş yavaş birlikte gelişiyor olacağız. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Geçmişteki reklamları analizleyebilirsiniz. Geçmişte metin yazarlarından özellikle çok fazla şey öğrenebilirsiniz. Benim favorilerimden birkaçı Gary Halbert, Eugene Schwartz ve David Ogilvy. Yine onların kitaplarını kesinlikle tavsiye ederim. Açıklama kısmına bıraktığım linkten tamamen bu sıfırdan bile aldığım müşterileri çok kısa süre içerisinde 7 haneli ciroların üstüne taşımamızı sağlayan kreatif üretimi sistemimi de içinde barındıran, ta pazar araştırmasından başlayıp Adım adım bilmeniz gereken bütün fundamental'larla birlikte öncelikle okuyup oradaki bilgileri özümseyip sonrasında o kitapla birlikte sıfırdan kazanan reklamları nasıl yazacağınızı öğrenmek isterseniz e-kitabı satın alabilirsiniz. Hatta şöyle de bir güzellik yapalım. Bu videoyu izleyenlere özel Andromeda koduyla 500 TL'lik bir indirim tanımlayacağım. Vallahi böyle bir şey yoktu, içimden geldi. Eğer reklamlarımı Burak yönetsin derseniz de yine aşağıya bıraktığım linkten formu doldurup bizimle iletişime geçebilirsiniz. İncelemeleri tamamladıktan sonra 24 ile 48 saat arasında geri dönüş yapıyoruz. Diğer sosyal medya hesaplarımda da beni takip etmek isterseniz yine linkler aşağıda. Diğer videolarda görüşürüz.